Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de sizler için bir bahis sitesini daha inceliyoruz. Bugünkü konuğumuz Dumanbet. Dumanbet, SEKA altyapısı üzerinde hizmet veren bahis sitelerinden biri. Daha önce incelediğimiz SEKA altyapılı siteleri hatırlayanlar için söyleyeyim. Bu altyapı sistemsel olarak güçlü, oturmuş ve kullanıcıyı yormayan bir yapı sunuyor. Dumanbet de bu altyapının avantajlarını birebir kullanan sitelerden biri. Bonus tarafına özellikle değinmek istiyorum çünkü Dumanbet SEKA altyapısındaki bonusu en bol sitelerden biri. Yatırım bonusları, kayıp bonusları, dönemsel kampanyalar ve özel promosyonlar açısından oldukça zengin. Bonus sevenler için gerçekten cazip bir site diyebilirim. Güvenlik konusuna gelirsek, Dumanbet lisanslı bir bahis sitesi. Lisanslı olması siteyle yaşanabilecek olası bir problemde hakkınızı arayabileceğiniz resmi bir muhatabınız olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden her zaman olduğu gibi lisans konusunu ön planda tutmanızı öneriyorum. Diğer SEKA sitelerinde olduğu gibi Dumanbet'te de iki aşamalı doğrulama sistemi mevcut, güvenli kelime özelliği bulunuyor. Ana para ve kayıp bonuslarında çekim katı ya da üst sınır bulunmuyor. Yani kazandığınız parayı çekmek için ekstra çevrimlerle ya da limitlerle uğraşmıyorsunuz. Bu da siteyi kullanıcı gözünde oldukça güvenilir hale getiriyor. Oyun içeriği tarafında da site oldukça zengin. Slot, casino, canlı casino ve spor bahisleriyle birlikte geniş bir oyun yelpazesi sunuyor. Aradığınız her oyunu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Site arayüzü de sade olduğu için kullanım açısından oldukça rahat. Canlı destek ekibi de hızlı ve ilgili. Bir sorun yaşadığınızda ya da aklınıza bir şey takıldığında bekletmeden yardımcı oluyorlar. Küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. SEKA altyapısındaki sitelerin de zaman zaman sahte versiyonları olabiliyor. Bu yüzden Google'dan ya da sosyal medyada gördüğünüz rastgele linklerden giriş yapmamanızı öneririm. Ben her zamanki gibi videonun altına güncel ve güvenli giriş linkini bırakacağım. Özetle arkadaşlar, Dumanbet SEKA altyapısı, bol bonus seçenekleri, lisanslı yapısı, güvenlik önlemleri, çekim katı olmayan bonusları ve kullanıcı dostu sistemiyle gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz sitelerden biri. Videonun altına güncel giriş linkini ve iletişim için Telegram adresimi bırakacağım. Aklınıza takılan bir konu olursa ya da merak ettiğiniz bir detay varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şanslar.